Vacar Garaj'a hoş geldiniz. Bu hafta üç tane F on misafirimiz vardı. Hepsine birbirinden güzel uygulamalar yaptık. iki bin on iki beş yirmi dizel aracımıza e, kodlamaların haricinde pastacıyla seramik kaplama ve farlarımıza değiştirdik. beş yirmi beş X-Drive aracımıza da M body kit, M dönüşüm yaptık. Ön ve arka tamponumuz değişti. beş yirmi dizel aracımıza birçok yaptığımız uygulamalardan bahsedeceğim. Ayrıca M Sport direksiyon yaptık. Pedal shifterlerimiz ve tüm düğmelerimiz aktif. Ve ambiyans aydınlatma yaptık bu aracımıza. N B T Android ekranımız, hayalet göstergemiz, farklı modları var. Garajda çok güzel üç adet B M W beş yirmi yirmi beş F on araçlarımız vardı. Hepsine bütün hafta çok güzel uygulamalar yaptık.
Everything litty, I love when it's hot. Turned to the city, I broke out the notch. Got some more millies, I keep me.